Uyandırma servisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim tüm hızımızla. Çok değerli bir konumuz daha stüdyomuzda bugün Türkiye Yazarlar Birliği İzmir Şube Başkanı Levent Ertekin'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Ertekin yayınımıza. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bugün aslında biraz arka sayfalarda kalan bir konuyu konuşacağız. Onları biraz onu biraz ön sayfaya taşımamız gerekiyor artık değil mi? Vakti geldi de çoktan geçti aslında. Sizler de bunun üzerine çalışıyorsunuz, düşünüyorsunuz. ...kafa yoruyorsunuz, anlatmaya çalışacaksınız... ...anlatacaksınız bugün bize de... Ee, ...İzmir'in fethinden bahsediyoruz. Ee, bu tarihsel süreci... ...öncelikle sizden biraz dinleyebilir miyiz? Tabii ki, hayır. Şimdi... E, ...şehirlerin kimlikleri vardır. Şehirlerin hafızaları vardır. Şehirlerin kimlikleri ve hafızaları... ...o şehrin e, veya o bölgenin... ...fethiyle başlayan bir süreçtir. Dolayısıyla... E, ...yani bizim... İzmir'de e, Türk nüfusunun yerleşmesi İzmir'in fethiyle alakalı bir durumdur. Eğer biz burada, e, bugün itibariyle 941 yıl oldu biz bu topraklara. E, bizim dediğimiz anda 941 yıldır biz bu topraklardayız. Şimdi fetih önemli bir olay. <laughs> e, tabii her sene İstanbul'un fethini kutlanıyor. Evet. Ama Dünyanın ve Türkiye'nin gözbebeği, bebeği incisi İzmir'in fethiyle hı hı. ilgili en küçük bir söylem yapılmıyordu. Ne zamana kadar? 2017 yılına kadar. 2017 yılında dönemin valisi ya dedi burada bir fetih olması lazım. Yani bu belde bize zembille gökten hediye edilmedi. Birileri geldi burayı aldı ve biz bu topraklar üzerinde yaşamaya başladık. O zaman bu toprakların bir fethi olacak. Fethiyle evet. birlikte bir de fatihi olacak bu düşünceyle, bu hareket edilen nokta, bu nokta oldu. Ve Türk Tarih Kurumu'nda insanları çağırdı. Türk Tarih Kurumu Başkanı'nı çağırdı falan. Ya burada dedi İzmir'in fethiyle ilgili bir etkinlik yapalım 2017 yılında. Ve bir etkinlik başladı. İzmir'in fethiyle ilgili. 2017 yılıyla. Şimdi tabii 2017'de başlayan bu etkinlik 2018'de devam etti. 2019 ve 2020'de pandemiden dolayı hı hı. Bir kesintiye sekteye uğradı, uğradı hı hı. kesintiye uğradı. Bu sene yeniden başladık. Evet şimdi 941 yıl önceden bahsediyoruz ve biz bu topraklara 941 yıl önce nasıl geldik, nasıl burayı fethettik, evet. İzmir nasıl Türk nüfusuna açıldı ve bizim burada oturduğumuz ve rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oturduğumuz bu belde hı hı. bize kimler tarafından hediye edildi, daha doğrusu fethedildi? Bu bir süreçtir. Tabii e, biz hep e, Anadolu e, tarihini, Anadolu Türk ya da Anadolu İslam tarihini e, yorumlarken 1071 bizim için bir e, miattır ve Tabii. orası e, başlangıçtır. 1071'de Alp Aslan Anadolu'nun kapılarını Malazgirt'te açtı diyoruz. 26 Ağustos 1071. Tabii Anadolu'nun fethi e, sadece 1071'de kalmadı. 1071'den sonra Alp önemli komutanlarından Artuk Bey gibi Sartuk Bey gibi, Mengiçuk Mengiç Bey gibi beyleri vardı. Ve bu beylerin Anadolu'ya gönderdi ve bu yeni fetihlerle daha ileride, daha ileri hatlarda şehirlerin veya beldelerin fethi için onların gaza yapmalarını istedi ve onlar da bu bölgelere geldiler. Bu bölgelere gelen komutanlardan birisi de Alparslan'ın Çaka Bey'di. Çaka Bey, 1071'de Anadolu'nun fethine başlayan komutanlardan birisidir. Çavuldur oğlu Beydir Aynı zamanda o boya ait bir beydir. Hı hı. E, ve bu bey e, 1071'den sonra 1078 yılına kadar yaklaşık 7 yıllık bir süreçte Anadolu'da fetihler yapar ve Anadolu'da e, toprak parçalarını e, Büyük Selçuklu Devleti'nin sınırları içerisine dahil eder. Ancak e, 1078 yılına geldiğimizde 1078 yılında Çaka ee, Çakabey e, burada, Anadolu'da bir savaşı kaybeder ve esir düşer. Esir düştükten sonra e, bunu e, Bizans sarayına götürürler. İyi yetişmiş bir komutandır. Ve çok donanımlı bir komutandır. Sarayda önemli e, noktalara gayretli bir çalışmasıyla gelir. İşte Latince'yi e, Homeros'u ezbere e, okuyacak hmm. kadar bir latinceye sahip olur ve bu süreç içerisinde Bizans'ın hem askeri kuvvetlerini hem donanmasını inceler ve önemli bir mevki olan birinci asiller mevkisine yani bir esirin ya da bir yabancının Bizans'ın dışındaki bir yabancının gelebileceği en üst seviyeye kadar gelir. Tabi 1078'de 1081 yılları arasında 3 yıl sarayda bulunur ve bu sarayda esir olarak bulunduğu bu sarayda 1081 yılında bir ihtilal olur. Bizans İmparatoru devrilir, yeni bir imparator gelir. Alexander Komnenos diye bir Bizans komutanlarından birisi gelir ve idareyi ele alır. İdareyi ele aldıktan sonra artık orasının güvenli bir alan olmadığını görür ve o kargaşada Bey kaçar. Hmm. Saray'dan kaçar, Bizans'tan kaçar Ve geldiği ilk yerde İzmir'dir Çünkü bu burada dağınık şekilde Birbirinden bağlantısız e, Türkmen beyleri vardır Ve burada e, Oraya buraya işte e, giderler ama Yani başlarında bir komutan yok Bir şey yok, bir gaye yok Onları burada toparlar ve 1081'in 25 Mart'ında İzmir'in Fethini gerçekleştirir Yani 25 Mart 1081. İzmir'in fetih tarihi bu. Tabii e, Çaka Bey Türk tarihinde çok o, renkli bir sima, çok e, farklı bir sima. Biz Çaka Bey ile ilgili bilgileri maalesef e, Türk tarihinden öğrenemiyoruz. Çaka Bey ile ilgili e, bilgilerimiz bizim tamamen Bizans ve Doğu kaynaklarından aldığımız bilgilerdir. <laughs> Tabii e, Alexander Komenes'un e, kızı var, Anna Komene dır. Anne Komana'nın yazdığı bir kitap var. Tarih kitabı. O dönemi anlatır ve biz o kitaptan, tarih kitabından, babasının adına atfettiği Aleksiyat isimli bir tarih kitabında Çaka Bey ile ilgili bilgileri alıyoruz. Çaka Bey'in işte gücünü, kuvvetini, ondan sonra Çaka Bey'in dehasını falan. Hatta Anla Komana o kadar abartır ve o kadar e, ifadeler kullanır ki bazı tarihçiler Anla Komananın e, aynı zamanda Çaka Bey'e aşık olduğunu hmm. bir söylerler. Tabii bizim için oradaki bilgiler e, çok değerli bilgiler. O değerli bilgilerin ışığında işte Çaka Bey'in yaptıklarıyla ilgili bilgiler e, sahibiz. Tabii Çaka Bey e, dediğimiz gibi çok güçlü bir komutan e, ve ilk defa. İstanbul'un fethinin kara ordular gerçekleşmeyeceğini anlar. Çünkü e, Türklerin o tarihe kadar herhangi bir şekilde denize bir bağlantısı yok. yok. Hı hı. Tamamen kara kuvvetleri evet. ve çok güçlü bir kara kuvveti var. Ama İstanbul üç tarafı deniz. deniz tabii. E, orayı almanız için mutlaka deniz kuvvetine e, sahip olmanız lazım. Çakar Bey bunu o kaldığı Bizans sarayında esir kaldığı 3 yıl içerisinde çok iyi kavruyor. Neler yapabileceğinin nasıl yapabileceğiyle ilgili planları var. Ve bu planları İzmir'e geldiğinde 1081'de uygulamaya koyuyor. Bizim bugün Karataş dediğimiz sahil kenarı, deniz kenarı aslında bizim Türk tarihimizde harita bilgilerimizde Çakabey Koyu olarak geçer. Hmm. Çakabey Koyu'nda bir tersane oluşturur ve orada yaklaşık 25 civarında bir donanma kuruyor. Tabi donanma dediğiniz zaman öyle büyük toplar, kalyonları hmm. falan düşünmeyin. O günün şartlarında içerisinde işte 50-60 savaşçının bir yerden bir yere nakledildiği, bir güç olarak düşünün. Ve 25 gemiden oluşan bu donanmayla e, Sakız, Girit ve bu adalarda e, fetihlere geçiyor e, Bey ve bu adaları e, fethediyor. Ve Bizans'ın denizden gelecek olan lojistik desteğini kesiyor. kesiyor. Tabii e, bu bizim bugün Ege Denizi dediğimiz yer aslında Çakabey'in Adalar Denizi dediği bir alandır. E, Çakabey'in e, ...literatüründe burası Adalar Denizi'dir. Tabii donanmayla... ...lojistik desteği kestikten sonra... ...Bizans'ın... E, Bizans'ın e, Bizans bir de karadan... ...bağlantıları var. O karadan bağlantıları... ...daha önce e, değişik zamanlarda... ...Balkanlara geçmiş olan... E, ...Türk boyları var. Peçenekler gibi, kumanlar gibi... ...boylar var. O boylarla... ...anlaşma Türk boylarıyla... ...anlaşma yapıp Bizans üzerinden... ...Balkanlardan Bizans'ı... E, ...sıkıştırıyor öte taraftan ise kızını kızını Anadolu Selçuklu devletinin başına Süleyman Şah'ın oğlu geçiyordu Kılıç Aslan. Genç bir delikanlıdır. İznik'i başkent yapar ve onunla bir anlaşma yapar. Kızını da ona verir ve damat edinir. Yani orada tamamen o dönemin şartlarında siyasi bir evlilik <laughs> ve bu evlilikten Kılıç Aslan'ın desteğini alarak Anadolu'dan da Kılıç Aslan'ı Kuvvetleriyle Bizansı sıkıştırır. Bizans artık nefes alamaz. Bizans nefes alamayınca Bizans'ın yaptığı en büyük şey e, hiledir, entrikadır. Ve dolayısıyla Bizans gene aynı silahı kullanır çünkü e, donanmasını, donanmasını e, Çaka Bey komple yakmıştır. Bizans donanmasını yenerek imha etmiştir. Donanması yok. Ee, karadan bir taraftan peçenekler, kumanlar sıkıştırıyor. Bir taraftan e, Anadolu Selçuklu'da kılıç askerini sıkıştırıyor. Aşağıdan da deniz tarafından da e, Çaka Bey e, sıkıştırıyor ve üç tarafından nefes alamayacak hale geliyor. Yani Bizans e, biraz daha şey olsa düşecek. 1081 tarihinde Bizans bu kurda entrika geliştiriyor ve entrika. Peçenekle Kumanlar iki Türk boyu olan Peçenekle Kumanlar arasında bir fitne çıkartıyor hmm. ve Kumanları yanına çekerek diyor ki Peçeneklerin bulunduğu araziyi eğer benimle beraber olursanız müttefik olursanız ve bu araziyi ben size tahsis edeceğim diyor. Burası size ait diyor ve onları kandırıyor. Kumanlar bir gece baskınıyla Peçenekleri çoluk çocuk demeden katlediyorlar ve çok büyük bir katliam ve katledildikten sonra Peçenekler aşağı yukarı hiç kimse kalmayacak şekilde yok oluyorlar. Arkasından Kumanlar yaptıkları bu hatayı anlayarak hmm. e, ganimetleri bile almadan savaş alanını terk ediyorlar. Ama hmm. e, Bizans e, Balkanlardan gelen sıkıştırmanın rahatlamış oluyor. Arkasından e, o dönemin Bizans imparatoru e, Kılıç Aslana bir mektup gönderiyor. Ve Kılıç Aslana gönderdiği mektupta diyor ki her ne kadar e, Çaka Bey e, Bizans hedefi olsa da Bizans almak ve Bizans imparatoru olmak hedefi olsa da asıl gayesi e, Sultan olmak. Selçuklu Sultanı olmaktır diye bir mektup gönderiyor. Ve bu mektup e, genç olan Kılıç Aslan'ın üzerinde bir etki yapıyor. E, ve Kılıç Aslan damadını bir gün çağırıyor Eznike ve bir yemek esnasında damadını ortadan kaldırıyor. Hmm. Yemekte katlediyor. Ve Çakabey'in ölümünden sonra bu bölgede e, dağılan Türkmen beyleri Bizans tekrar geliyor ve rahat bir nefes almış bir vaziyette bölgeye tekrar hakim oluyorlar. Hmm. Yani 1096 tarih. 15 yıllık burada Çaka Bey'in bir hakimiyeti var. Türk hakimiyeti var. Ve bölgede e, Türk nüfus yerleşmiş oluyor. Türk nüfusun yerleşmesinden sonra 1096'da Haçlı seferleri başlıyor ve gelen Haçlı seferleri burada 15 bin Türk'ü çoluk çocuk demeden katlediyorlar İzmir ve civarında. Bu o günkü rakamlarla çok büyük bir tabii, rakam. Tabii, tabii. Ancak gene Türk nüfus var. Bu Türk nüfus Çaka Bey'in şehit olmasından sonra bölgede hala kalıyor ama hakimiyetini kaybetmiş bir vaziyette. Ta ki e, İzmir'in bir tane fatihi yok. Biz Çaka Bey'den bahsedeceğiz ama e, İzmir'in tabii bir tane fatihi yok. İzmir'in çok fatihleri var. Onlara da kısa kısa başlıklar halinde evet. e, burada bahsedeceğiz. Sizden dinleyelim istersen çok isterseniz çok kısa bir evet. şekilde e, o fatihleri başlıklar halinde söyleyeceğinizi, anlatacağınızı belirtiniz. Şimdi ikinci Fatih, 1308 yılında Selçuklu Devleti yıkılınca, Anadolu Selçuklu Devleti de yıkılınca küçük küçük beylikler oluşuyor Anadolu'nun muhtelif yerlerinde. Bu beyliklerden birisi de bizim bölgemizde kurulmuş olan e, Aydınoğulları Beyliği'dir. Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından kurulmuş olan 1308'de bir beyliktir. Bu beyliğin merkezi Birgi, bilgi, tire. Bugünkü hmm. Selçuk dediğimiz Ayasuluk bu bölgeye hakim olmuş bir beylik. Küçük bir beylik ama çok etkin bir beylik. Özellikle etkinliği şuradan Türkçe'yi çok kullanma yönünde bir eğilimi var. Ve bölgede bilim adamlarını buraya çekiyor ve onlara ortamlar hazırlıyor. Ve en önemli şey de gözünde hep İzmir'in fethi var. Hmm. 1317 tarihine geldiğinde Mehmet Bey bölgedeki Türklerin çektiği bu sıkıntı ve meşakkatten sonra İzmir'i fethetme kararı alıyor ve İzmir'e doğru yürüyor. İzmir'e doğru yürüdüğünde İzmir'in iki tane koruma anlamlı iki tane kalesi var. Birisi Yukarı Kale dediğimiz bugünkü Kadife Kale, ikinci kale ise Liman Kalesi dediğimiz Saint Pierre Kalesi, limanda bulunan kale. Yukarıdaki kalenin önüne gelirler ve kaleyi muhasara ederler. Bu kalenin muhasarası esnasında Mehmet Bey'in yanında iki tane de küçük delikanlısı var. Hmm. Şehzade dediğimiz en büyük oğlu 1308 doğumlu Hızır Bey. Onun bir küçüğü olan Gazi Umur Bey, 1309 doğumlu. Yani birisi 10 yaşında, birisi de 9 yaşında. Hı hı. Ve kaleye, babalarıyla birlikte kalenin önüne gelirler ve kaleye o ok atarlar. 9 ve 10 yaşındaki çocukların ideallerini düşündüğümüzde muhteşem bir şey. Onların yetiştirilme tarzlarını düşündüğümüzde gerçekten biz bugün 9 ve 10 yaşındaki çocuklarımıza bırakın bazı sorumlulukları bile tam olarak yerleştiremiyoruz. Ve burada kendimizi de tabii check up yapmamız gerekiyor. E bir de yani, çağında gerekli gereklilikleri vardı. Tabii tabii, öyle bir coğrafyada var. yaşıyorsunuz tabii. ki küçük yaşlardan itibaren zorlu bir coğrafya ve çocuklarınızı yetiştirmek zorundasınız hı -hı, bu tarzda. Hı -hı. Sonuçta e, Yukarı Kale fethedilir. Aşağı Kale'nin önüne gelir e, Mehmet Bey ancak Aşağı Kale'yi fethedemez. Çünkü sebebi aşağıdaki Saint Pierre Kalesi ya da Liman Kalesi dediğimiz yerin üç tarafı denizle çevrili, bir tarafı karayla e, bağlantısı olan bir kaledir. Ve kale aynı zamanda Rodos şövalyeleri tarafından, hmm. yani güçlü, savaşçı bir grup tarafından korunmakta. Çok büyük direnç gösteriyorlar ve kaleyi fethedemeden geriye dönmek zorunda kalıyor. Tabii Yukarı Kale fethedildi. Yukarı Kale'den bugünkü e, Agora'ya da namazgah dediğimiz kısma kadar, mezarlık başına kadar Türk nüfus yerleştiriliyor. Aşağıda ise Liman Kalesi'nin civarında ise Venedik, Ceneviz gibi ticaretle meşgul olan şehir devletleri dediğimiz, Latin devletleri dediğimiz onların fertleri yaşıyor. Ve yukarıdaki, aşağıda Liman Kalesi'ndeki insanlar yukarıdaki Kadife Kale'den o bugünkü mezarlık başına kadar olan kısımda yaşayan nüfusa ve o bölgeye Müslüman İzmir diyorlar. Hmm. Yukarıdakiler de aşağıda yaşayan Liman Kalesi'nin civarındaki gayrimüslimlere biz tek bir isim veririz, deriz. Halk tanımlamasıdır bu. Hı hı. E, aşağıda Gav Gavur İzmir diyorlar. Yani e, tamamen e, terminolojik olarak e, bulundukları bölgesel bir adlandırmadır. Gavur İzmir e, ya da hı hı. Müslüman İzmir tanımlaması ve 1317'den sonra gelişen bir tanımlamadır. Ve biz bunu e, bugün e, maalesef ee, İzmir için çok farklı kullanıyoruz. Farklı kişilerden farklı e, ayrışmalara sebep olabilecek e, bir e, ayrışma dili kullanıyoruz. Bence çok tehlikeli bir dil. E, bu dili e, biraz tarihçilerin bu e, tanımlamasına Açıklaması bırakmak lazım. gerekiyor. Kesinlikle. Yani O anlamda e, belki burada bu konuyu açıklamak gerekiyordu. Tabi 1317'de Yukarı Kale fethedildi ama Aşağı Kale hala eee Cenemiz Venedik ve Rodos Şövalyelerin kontrolünde olduğu için aşağı kalenin de alınması gerekiyor. Abi bu ne zamana kadar? Demek ki 1317'de de 2. Fatih'imiz Mehmet Bey geliyor İzmir'i fetheden. Hı hı. 2. Fatih'imiz bu. 3. Fatih'imiz ise tabi Türk töresine göre toprak parçası sultanın ya da kağanın hükümran olduğu toprak parçaları evlatları arasında paylaştırılır. Ve evlatlarının her birini paylaştırdığı toprak parçasına gönderir Sultan. Yanına da en güvendiği vezirini, komutanlarından birkaçını gönderir. Ta ki orada gelecekte devleti yönetecek olan şehzadelerin bir devlet stajı görmesi anlamında hı hı. oraya gönderilir. Tabi İzmir'e gönderilen kişi de Gazi Umur Bey'dir. Hı hı. E, 17 yaşında İzmir Bey'i olur Gazi Umur Bey. 17 yaşındaki çocuklarımızı düşünelim. Evet. E, ve 17 yaşındaki bir delikanlı geldi İzmir'i yönetiyor. Şimdi 17 yaşındaki İzmir'i yönetecek olan Gazi Umur Bey'in geldi, geldiğinde ilk yaptığı iş otağını yukarı Kadife Kale'ye kurar ve aşağıdaki kaleyi acaba nasıl fethederimin hesaplarını hmm. yapar. Bu arada e, Sayın Ertekin sözünüzü böldüm ama çok kısa vaktimiz kaldı. E, bu süreci biraz hızlandırsak tamam, sonra kutlama etkinliklerinde neler yapılıyor tamam, çok kısa zaman konuşalım. Olur evet e, hızlandıralım. O zaman e, Gazi Umur Bey e, 1329 yılında aşağı kaleyi fetheder. Aşağı kaleyi fethederken 8 tane donanma yapar gemi hı hı. ve bunlarla fetheder. Ondan sonra ee, Çakabey Bey koyunda. Tersanesini gene oraya kurar ve orada 350 gemiye ulaşana kadar büyük bir donanma kurur ve bu donanmanın içerisinde kalyonlar gibi içerisinde topların olduğu, içerisinde mancılıkların olduğu çok büyük bir güç oluşturuyor ve bu güçle Adalar Denizi'ni olduğu gibi kontrol eder. Onun da hedefi İstanbul'un fethidir. Evet. İstanbul'un fethi için de gerekli olan lojistik desteği sağlamak için bu adaları temizlemek ister. 1333 tarihine geldiğimizde Türk tarihinin çok önemli bir dönüm noktasıdır. Ee, Yunanistan'ın hemen altındaki Mora Yarımadası'nı birbirine bağlayan Yunanistan'a Korint Boğazı vardır. 1333 yılında bu Korint Boğazı'ndan İnebaht e, 350 gemiyi e, hmm. karadan Karadan gemileri evet. Korint Boğazı'ndan İnebaht indiren ilk komutandır. Fatih'ten 115 yıl önce. Fatih'e ilham olur. Biz bunu nereden öğreniyoruz? İkinizse el yazması olan Düsturnamayı Enveriye isimli kitaptan öğreniyoruz. Birisi Paris kütüphanesinde, birisi İzmir hmm. Milli Kütüphanesinde olan bu tarihsel kitaptan arşiv belgelerinden bunu öğreniyoruz. Tabii bu muhteşem bir şey, evet. karadan gemileri denize indirmek büyük bir dehadır ve Haçlı donanması gelir tekrar güçlü bir donanmayla İzmir, Saint Pierre Kalesini kuşatır ve alırlar. Aldıktan sonra donanmasını yakarlar. Yine aynı şekilde Gazi Umur Bey'in yeni bir donanma oluşturur. Yeni bir donanmayla gene fethi için kaleyi kuşatır ve kaleyi 1348 yılında kuşattığında kale tam düşeceği zaman kalenin burcuna dayadığı merdivenin üzerinden ilk kaleye giren kişi olmak ister Gazi Umur Bey. Ve Kaleden Sen Pierre Şövalyesi'nin birinin attığı bir okla miferini kaldırmıştır, alnından vurulur ve 25 Mart 1348 tarihinde bugün adının önüne Konak Pierre dediğimiz yerde hmm. şehit düşer. Şimdi e, bu da üçüncü Fatihimiz, dördüncü Fatihimiz e, Timur Hı hı. 1402'de o kaleyi alamayınca e, Umur Bey gelir önüne e, ağaçları e, dizer kaleyi fethi, fethi mümkün değil çünkü donanması yok kaleyi yakar hı hı. ve o şekilde kaleyi alır. Tabii 4. Fatih'ten sonra e, talihsiz bir 15 Mayıs 1919'u yaşadık. Yunanistan burayı işgal etti. 5. Fatih'te 9 Eylül 1922'de Atatürk'tür evet, kesinlikle. Öyle. Yani 5 tane İzmir'in fatihi var. Bunları unutmamamız gerekiyor. Bir. İkincisi burada benim söylemek istediğim bir şey var. Buyurun uzun yıllar bizim çocukluğumuzda bu Pierre dediğimiz Balık eski Balık orası o Balık önünde Çaka Bey'in heykeli vardı o Çaka Bey'in heykelini kaldırdılar depoya uzun yıllar depoda kaldı son 3 yıl önce birileri hatırladı hı hı. ve o hatırladığı kişiler biraz da kamuoyuyla birlikte Çaka Bey'in heykelini 1300 işte e 1996'da şehit olmuş olan Çaka Bey'in o heykelini Konak Pier'in önüne diktiler. Şu anda Konak Pier'in önünde 3 yıldır duruyor. Hı hı. Yani geçmişte yaşanan bir hatadan dönüldü. Gene yapılmış bir hatadan dönülmesi gerekiyor. Bizim fatihimiz, bizim değerimiz olan İzmir'i bize canı pahasına fetheden Gazi Umur Bey'i hatırlamamız gerekiyor hı hı. ve Gazi Umur Bey'in de şehit olduğu yerin adı Konak Pier değil de Umur Bey'in adına yakışan bir yer olmalı. Bu da bizim e, yaptığımız bir hatadan dönme fazileti olsun. Çaka Bey'in heykelinde yaptığımız gibi. Çünkü eğer biz oraya hala Konak Pier dersek, onun önünde bu topraklar için şehit olmuş olan e, Gazi Umur Bey'in ruhunu taciz ederiz. O rahat uymaz orada. Evet, şimdi gelelim etkinliklere. Evet, çok kısa ee, etkinliklerden bahsedelim. Bu ilki, neler yapılacak, bu ilki, neler yapılıyor. Bu ilk etkinlikler. E, 24 Mart 2022 yılında hı hı. başladı. Hı hı. Katip Çelebi Üniversitesi'nde Türk Tarih Kurumu ile birlikte yapılan bir çalışma vardı. Türkiye'nin akademisyenleri geldiler orada Bey ile ilgili, İzmir'in fethi ile ilgili sunumlar yaptılar ve bu sunumlar daha sonra bir kitap haline dönüşecek Türk hı hı. Tarih Kurumu tarafından. Çok güzel. Bu bir. İkincisi Vali Bey Türkiye Yazarlar Birliği olarak bizim bir Teklifimiz vardı. Sağolsun Vali Bey o konuda gerekli şeyi yaptı. Çünkü 700 bin öğrencimiz var. Bizim onlara dokunmamız lazım. 700 bin öğrenci orada akademisyenlerin yaptığı panellerden haberi yok. Evet. O zaman dedi ki Vali Bey biz okulları gezmek istiyoruz. Hı hı. İşte o da sağolsun İl Eğitim Müdürlüğü ile bizi ortaklaşa bir programın içerisine aldılar ve biz gittik şehre. İzmir'in işte fen liselerine İzmir Fen Lisesi, hı hı. BAL ondan sonra Kız Meslek Lisesi Şehit Ömer Halis, Anadolu İmam Hatip yani 8 okula gittik bir hafta boyunca. Öğrencilerimize Çakabey'i anlattık. İzmir'in fethini anlattık. Sanırım onların bir farkındalık hı hı, oluşturduk hı. diye düşünüyorum. Bu güzel bir etkinlikti. Tabi bu arada İzmir İl Gençlik Spor Müdürlüğü bu bizimle birlikte bu projenin içerisinde yer aldı e, sivil toplum örgütlerinden İstok bizimle yer aldı gene Kültür Bakanlığı bu konuda bizimle bu projenin içerisinde yer aldılar mesela e, e, Bornova'daki Kültür Merkezinde bir İzmir'in Fatihleri diye bir panel düzenledik hı hı. E, sağ olsun 9 Eylül Üniversitesi'nden Erkan Göksu hocam bu e, ATV'de yayınlanan e, destan dizisinin tarih hı hı. danışmanı hı hı. aynı zamanda hı hı. Onunla birlikte bu okulları gezdik, anlattık, dönemi anlattık, farkındalıkları oluşturduk. Daha sonra da panelde birlikte olduk. Mehmet Çelik Hocam da bizim panelimizin panelistiydi. Üç kişi bu panelde İzmir'in fatihlerini konuştuk ve geniş kitlelere bunu anlatmaya çalıştık. Bunun dışında tabii İl Gençlik Spor Müdürlüğü, bisiklet yarışmaları, Çeşitli sportif aktiviteler, aktiviteler gerçekleştirdi ve bunlarla ilgili çocuklarda bir farkındalık oluşturdu. İl Milliyetin Müdürlüğü gene okullarda resim yarışmaları, şiir yarışmaları açarak konunun çocukların zihinlerinde yer etmesini sağladı. Zannedersem tabii önümüzdeki yıl daha farklı projelerimiz olacak. Benim hazırladığım bir roman var. Gazi Umur Bey ile ilgili yaklaşık 170 sayfa hazır kitap. şu anda hı hı. okumada. Yani işte İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından okunuyor. Zannedersem onu da okullarda çocuklarımıza dağıttığımızda hı. Gazi Umur Bey ile ilgili çok önemli bir dökümanı çocukların eline ulaştırmış olmuş olacağız. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok farklı bir konuyu konuşmadığımız bir konuyu konuştuk aslında. Bilmemiz gereken şeyleri sizden dinledik. çok da geç kalmıştık. İyi ki geldiniz. bize anlattınız. Ben teşekkür ederim. Aydınlandık gerçekten. Kent kültürü içinde oldukça değerli bir konuydu bizim için. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ertekin. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Evet değerli izleyenler uyandırma servisinde Türkiye Yazarlar Birliği İzmir Şube Başkanı Levent Ertekin bizlerle birlikteydi. İzmir'in fetih sürecini ve kutlama etkinliklerini konuştuk. Kendisine bir kere daha teşekkür ediyoruz ve uyandırma servisini hafta ortasında böylelikle noktalamış bulunuyoruz. Yarın saatler 8'i gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.